Yarın daha farklı olabilir. Hayata geç kalmak yerine sevdiklerinle sağlıklı günlere yürümek istemez misin? Bugünü daha fazla ertelemektense kahkahalarla dolu anlara şahit olmak uzak mı görünüyor? Geçici kayıplara üzülmek yerine yeni umutlarla daha da güçlenmek çok mu zor? Bana bir şey olmaz demek yerine hayatın tadını hissetmek istemez misin? Umudunu kaybetmektense yeniden gülümseyebilirsin. Kanserde erken teşhis hayat kurtarır. Sağlığına kavuşabilirsin. Unutma, güneş her gün yeniden doğuyor. Yarın daha farklı olsun. Sen de geç kalma. Hisar Hospital Intercontinental, Bütünleşik Onkoloji Merkezi. Geç kalma.